Merhaba çocuklar. Bugün benim dinozor kıyafetim var. İşte böyle. Böyle bunlara bakalım ne oluyor. İşte böyle oluyor.
Ne renk oluyor?
O da şöyle renk oluyor çocuklar. Hatırlıyor musunuz? Burak bir kere yapmıştı. Kendini tanıttı. Her zaman kendini tanıtıyor Burak. Bugün de ben ikinci günüm oluyor. Yani ben bugün ben de kendimi tanıttım. Bu kıyafet işte böyle. Burak'ın kıyafeti çocuklar. Burada ne yazıyor, yorumlara yazın. Şimdi bunu böyle koyacağım. Size nasıl değiştiğini göstereceğim. Böyle yapalım. Daha kolay olacak.
Burada ne yazıyor?
Çocuklar, ben de bilmiyorum.
Rar.
Rar.
Dinozor sesi.
Rar yazıyor. Dinozor sesi. Yani kırkıyor. Yani bu da T-Rex. Bakalım bir yarısı yapalım böyle. Böyle güzel olduysa çocuklar yorumlara yazın. Anladınız mı? Bu Burak bayağı bir fazla yapmış. Babam şimdi YouTube'a gönderse ve bye bye. Şimdi babam YouTube'a